Haberin Kalbi'nin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Gelecek Partisi'ni sarsan istifa, partide kadınlara taciz var, tacizciler korunuyor. Gelecek Partisi Kurucular Kurulu üyesi Fatma Şerefoğlu istifa etti. İstifa gerekçelerini sıralayan Şerefoğlu, parti içerisindeki taciz vakaları ve Davutoğlu'nun mafyacılık oynayan akrabasına vurgu yaptı. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu tarafından kurulan ve C H P öncülüğündeki altılı masaya eklemlenen Gelecek Partisi'nde ayrılıklar sürüyor. Gelecek Partisi Kurucular Kurulu ve Etik Kurulu üyesi Fatma Şerefoğlu istifa etti. Haber yedinin ulaştığı Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Siyasi İşler Başkanı Nedim Yamalı istifayı doğruladı. Şerefoğlu, istifasını on Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Gelecek Partisi Kurucular Kurulu, Etik Kurulu ve Siyasi Parti üyeliği görevlerimden istifa etmiş bulunuyorum. İlk ve son siyasi deneyimimi büyük bir hayal kırıklığı ile noktalıyorum. İfadeleriyle duyurdu. Ayrılığa ilişkin iki sayfalık açıklama yayımlayan Şerefoğlu zehir zemberek söylemlerde bulundu. İstifa gerekçeleri arasında liyakatsiz başkanlar ve Davutoğlu'nun mafyacılık oynayan akrabası gibi maddeler sıralayan Fatma Şerefoğlu, partide kadınlara yönelik taciz vakalarının olduğunu öne sürdü. Şerefoğlu, bahsettiği tacizcinin Ahmet Davutoğlu'nun danışmanlarından bir tanesi olduğunu vurguladı. Fatma Şerefoğlu, söz konusu genel başkan danışmanının ihracının bir yılı aşkın süredir bekletildiğini savundu. Şerefoğlu'nun et Şerefoglu uzantılı resmi Twitter adresi üzerinden yayımlandığı istifa açıklamasında şu ifadeler kullanıldı: iki bin on altı yılında Sayın Davutoğlu'na yapılmış olan haksızlığa karşı durup, aile ve çevremin bütün baskılarına rağmen cesur bir şekilde kızımla birlikte destekleyicisi oldum. Bu süreçteki samimi ve cesur iletişimimiz aile dostluğuna dönüştü. iki bin on sekiz yılında kendisi parti kuracağını açıkladı ve Türkiye'nin birçok iline yaptığı ziyaretlerde bir gönüllü olarak yanında bulundum. Kuruluşu esnasında Sayın Davutoğlu'nun daveti ile kurucu olarak katıldığım partiye hiçbir beklentim olmadan maddi manevi hizmet etmeye çalıştım. Geçtiğimiz üç yıl içinde Sayın Davutoğlu'na iki defa istifa, bir defa da aksi görüşte olmam nedeniyle ihraç talebim olmuş olup, kabul edilmedi. Ancak bugün temiz siyaset sözlerinin havada kaldığı bir yapıda bu kadar uzun süre yer almış olmanın pişmanlığı içindeyim. üç Aralık iki bin yirmi ikide İstanbul'da Sayın Davutoğlu'nun katılımı ile gerçekleşen kurucular toplantısında, kendisinin, diğer partilerin durumu oldukça karışık, çok şükür bizim partiden ayrılan önemli bir kişi olmadı, söylemiyle duyduğum şiddetli rahatsızlık kararımın kesinleşmesine vesile oldu. Çünkü partiden nis liyakatli ve onurlu kurucu, il ve ilçe başkanı, teşkilat üyesi, yapılan yanlışları cesur bir şekilde eleştirdiği için ayrılmış ya da istifaya zorlanmıştı. Bu söyleme uygun olarak ben de, önemli olmayan arkadaşlarımın yanında onurlu bir duruş sergilemem gerektiği kanaatine vardım.